Evet, Avrupa bugün grevlerle sarsıldı. Bu arada KESK ve DİSK üyeleri de Avrupa'da sokağa çıkan milyonlarca emekçiyle dayanışma için Almanya Büyükelçiliği önünde eylem yaptı.
Avrupa Sendikalar Konfederasyonu 14 Kasım 2012'yi Avrupa Eylem ve Dayanışma Günü ilan etti. Kıtanın bütün ülkelerinde genel grev, grev, iş yavaşlatma, yürüyüş ve miting gibi farklı eylemler düzenlendi.
Bugün Avrupa Eylem ve Dayanışma Günü.
Avrupa Sendikalar Konfederasyonu üyesi KESK ve DİSK üyeleri de Avrupalı sınıf kardeşlerine destek için Almanya Büyükelçiliği önünde toplandı. KESK ve DİSK adına ortak açıklamayı DİSK Genel Başkan Yardımcısı Metin Ebetürk okudu. Ebetürk, bugün Avrupa'da grev, Türkiye'de grev yasakları konuşuluyor. Bu saldırılara karşı uluslararası eylemlerle karşılık vermeliyiz dedi.
Sermaye bizleri sömürürken, kazanılmış haklarımızı gasp ederken sınır tanımıyor. O zaman tüm dünya emekçileri de bu saldırılara karşı sınırları aşan uluslararası eylemlerle karşılık verecek.
KESK Genel Sekreteri İsmail Hakkı Tombul, 14 Kasım eylemleri bir başlangıç. Bu eylemler bundan sonraki eylemlere ilham ve cesaret verecektir dedi.
Enternasyonel dayanışmanın en önemli ayağı bulunduğumuz topraklarda, bu ülkede mücadeleyi yükseltmekten geçiyor.